Bizler Minecraft e, Pocket Edition'da yeni Pocket Edition. E, yanımda Burak ve Mur e, Murat var. İşte yeni Pocket Edition'da bana bu server yeni geldi arkadaşlar. Bu ne biliyor musunuz siz bunu şans?
Yok.
Ben izlediğim videolarda galiba şanslı kişilere böyle bir şey geliyor.
Evet. Öyle diyorlar ama.
O zaman şanslıyız beyler. Başlayalım hemen. Ne var? Ne şans, ne poku var anlamadım.
Kanka ben giremiyorum.
Ha, multiplayer'im kapalıydı.
Benimki de kapalı galiba, yok.
Ne pok şans var amına koyayım.
Ben geleceğim kankalar biraz sonra. Benim biraz şey var.
Aha.
Hmm, bakayım bir. Oğlum, aa Burak. Oğlum bunun ne şansı var la böyle? Ee, ne şansı olabilir arkadaşlar?
Bence ev.
Bence de.
Ne? Aa bu ne lan? Oha beyler.
İnek cenneti.
Oo, inek cenneti. Oha. Oo! Oo!
Yatak.
Bir dakika bir dakika. Oo, set set set. Oo! Güç basılmış.
Yemek.
Uf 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 beyler, uf uf.
Bana da bırak lan. Oh. Şöyle hemen.
Oo.
Oh, setimizi de giyelim. Aa kanka.
Hemen ben şöyle setimi de giyeyim arkadaşlar.
Allah rahmet eylesin arkadaşlar.
Neden? Ben tüm şu odunları da çeviriyorum.
Kanka golden elma bana versene.
Yok ya. Al, otuz bir tane vardı, otuz tane oldu. Abi ballıyız ya, ballıyık. Oğlum inşallah hep böyle çıkar diyeceğim de bir kere çıkıyordur değil mi?
Abi.
Ben de bir kere çıkıyordur ya.
Uzaktan uzağa zaten abi ya. Ama e, artık yan yana oynayacağız. Evet arkadaşlar. Ben biraz sesli konuşun lan, tam sesiniz gelmiyor bana.
Ben şu an daha konuşmuyorum kanka.
Daha yeni kulaklığımı taktım.
Aynen.
Ama kulaklıkla mı konuşuyorsun? Ben mikrofonla konuşuyorum.
Ay ben de mikrofonu.
Ama benim mikrofon bozuldu ya. Çok şanslıyım.
Bana yeni alındı kanka. En sevdiğim.
Tamam boş verin ya.
Hadi.
Oo, bende anasınınki gibi şeyler var.
Oyuna geç bakalım.
Uuu bir dakika. Beyler şu torçların hepsi benim. Elleşeni var ya.
Elleşini.
Yardım edeyim mi kırmanı?
Aynen hepsini kır bana ver. İnek çık lan şuradan. Burak sen yemeklere dal lan. Ya da sen şeylere dal, ben şu ineklere bir alayım.
Şu. Beyler bir tane yatak eksik lan. Üç kişi değil miyiz biz? Murat gel at. Beyler bu arada tam evlik bir yer ha burası.
Ya bir sorun yok kanka.
Dümdüz. Şu yanlarını falan kırarız.
Vallahi hiç uğraşmaya gerek yok yani kanka.
Oğlum sen gelip görmedin ki.
Üstüne in.
He ben sana resmini çekip attım. Doğru. Daha demin. Yani.
Senin tabletin Samsung değil mi oğlum? Ben güzel işte resmini çekebiliyorum. Ben çekeyim.
Resim çekimi Ahmet.
Sen yarın da çeksene bana.
Ahmet resim çekimi.
Hayır.
Hepsini topladım.
Arkadaşlar biz uzaktan nasıl konuşuyoruz? Bizde Messenger falan var. Biz oralardan e, görüntülü
Abi hiç öyle uzatmaya gerek yok bu konuları ya. Burak chest'e koy. Ben şu chest, chest'e koy sen.
ya da seslerimiz ondan geliyor.
Aynen aynen.
Kanka kullanılmış benim taş kılıç.
Oğlum sen kullanmadın mı daha demin?
Salak Burak.
Kullandı.
İşte. Beyler bence direkt buraya ev yapalım. Burak çık. Ver o yatağı bana.
Sen de.
Ben de değil. Ben de ben de. Dur bir dakika ben bir tane daha. Bence buraya evimizi yapalım beyler.
Ahmet'i dövüyor. Ama yanında olmadığım için dövemiyorum. Tabii. Üstüne atlamayın özür. Ahmet Antalya'da. Ben İstanbul'da.
Aha Antalya Antalya.
Biri vurdu bana.
Uydurma. Ba ben değil. Vallahi Allah çarpsın ben değil.
Tamam vurmayacağım.
Ya şaka yaptım ya. Biz belki köye gideceğiz. Ahmet burada kalacak. Acaba nasıl geçecek günler?
Be çok güzel geçecek <laughs> filan. Beyler ben direkt evimi yapıyorum. Ay evimizi. Ev diyorum. Evimi diyorum ya.
Başla. Ben yemek toplamaya gidiyorum.
Bir, iki. Oğlum bende bir, bir milyon tane yemek var la. Al şunu. Al. Isıtırsın belki.
Bari skillslerini kullanılıyor.
Al Burak on dokuzda on dokuzdan bir tane de hınzır eti.
Nerede?
Attım oraya. Lan ne almadı orayı? Yeme bak vallahi dalarım.
Yemek.
Git taş topla fırın yap.
Fırın taştan olur mu? Evet.
Arkadaşlar yanımda kuzenim var. O yüzden biraz şey olabilir.
Aynen ya biraz şey ses çıkartıyor ama hemen gibi.
Hmm, uzaktayız ama ha, bir şey olmaz. Biz idare etmeye deneyeceğiz. Bugün böyle bir salaklıkla geçecek bizim günümüz.
Kanka
Beyler ben şu anda kapısız ev yapıyorum.
Allah yardım etsin. Ya ne diyeyim.
Sonradan kapısını yapacağız. Kapısız evden mi çıktın? Evet. <laughs> Güzel olur bak.
kaç taştan alıyor fırın?
dokuz. Değil sekiz.
otuz bir.
Ben de daha iki tane var.
On tane.
Ah. O bu deri setler de şey Diamond Chestplate kadar anca lan. Sadece Diamond Chestplate'i giyiyorsun şunu arkadaşlar. Şu chestplate'i giyiyorsun. Bu, bu e, dört buçuk dolduruyor.
Ben neden aradığımı bulamıyorum?
Bu, bu, tam bu set anca bir şey dolduruyor.
Arkadaşlar ben neden aradığımı bulamıyorum?
Ne arıyorsun?
Ulan Maps for Minecraft'ten bakıyorum ama bulamıyorum hiçbir şey yani.
Dört buçuk.
Bakayım mı?
Ağzımızı bozduruyorlar bize yani.
Ya üf Murat ya gel şu server'a ya.
Sonra Türkiye'lere girelim.
Bir de mod, mod arıyor.
Ne modu?
Sen mod aramak.
Hayır, ben mod sevmem.
Hı hı.
Bayılırım. Galiba. Hemen ne ne?
Benim için acı bir şey var beyler. Ev yapmak değil.
Götüm yanıyor lan.
Ölmek değil. Gebermek.
Yanarım yanarım hem de nasıl yanarım.
Ya üf. Hiç sevmedim şarkı.
Ne seviyorsun Ahmet sen?
Ahmet golden elman var mı?
Şarkı. Yok.
Acıktım da.
Yok. Yok Burak yok.
Var.
Ya bizim internet çok uzakta ya.
Yok sana yok. Yoksa böyle giderse bi- bitirirsin de o yüzden yok. Yani. Sıfır. Yüzde sıfır.
Allah'ın belası.
Bak biri bana yine vurdu.
Allah'ın belası.
Bu sefer ben vurdum kanka. Ama yanlışlıkla. Lan ne oluyor? Abi.
Et pişiriyor.
Burak.
Hı.
Burak.
Hı.
Burak.
Hı.
Burak.
Emrenciğim.
<gasps>
<laughs>
Ah işte gidiyorum.
Bir şey demeden, arkamı dönmeden.
Diyerek. Lan şu kapıyı kapatın.
Kapı mı var?
Kapımı açtım ben.
Ha.
Kapattım ben. Kanka benim internet yedi oda arkasının sekiz oda arkasındayım ben internetin.
Ben dokuz oda.
dört çekiyor. Ha ha. Yani iç, hepimizin evi aynı lan. dört, dört artı bir. Oha!
Aa, çok açım ben. Durun etimi yiyeceğim.
Mal beyinsiz kıt özürlü kıt.
Yemem lan. Yarım şey. Hepsini almış.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Seni demeyeyim mi?
Al lan al. Bende bir altmış dörtlük var oğlum. Benden niye istemiyorsun yemek? Beyin sol. Bu, bu inek kim lan? Bu inek.
Doydum.
Bana birisi gömdü.
Bana da.
Çok fena gömdü. Canım gitti. Neyse.
Gömlek gibi duruyor kanka ya.
Ne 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 nem nem nem.
Sende de aynı gömlek.
Ya bak oğlum git şuradan ya. Psikopata bağlayacağım ha. İşte arkadaşlar Murat gel artık. Geldi. O crafting table'la şeyi hepsini buraya eve getir.
Özür dilerim.
Çatısız evden geliyoruz abi. Çatsız ev. Murat'ın özürü bile kabul olmadı.
İşim vardı.
Ne yapayım? Oğlum bari konuşsaydın lan, bir ses verseydin.
Yani
Zorunlu mu?
Evet.
hayvan.
Burak hayvan derse.
Ölürüm, ölürüm.
Murat girme sakın. Oyuna girme. Burak uyu.
Girmeyeceğim ki oğlum, işim var diyor.
Bu evimiz biraz büyük olmuş.
Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz.
Uyu lan. Uyu.
Yatak koy.
Dum. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Ee, görüşmek üzere. Yani bir dakika uyuyalım.
Bugünlük değil, birkaç saatliğine.
Poz verelim. Poz. Poz poz. Poz poz poz. Poz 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 poz.
Ay Ahmet yine mi resim çekeceğiz yani?
Poşet Erdoğan durdurulmuş.
Burak oyundasın. Burak oyunda. Neyse görüşmek üzere arkadaşlar.
Hem de on beş dakikalığına.
Geldi Burak. Oğlum Burak sana bir tane vuracağım. Aa vurma lan.
Vuracağım dedim, sana vurdu.
Arkadaşlar gömlek giyiyoruz. Şuna bakın.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Demeden, arkamı dönmeden.
Burak ne yapıyorsun sence şu anda?
Şikayet ederek ama.
İşte. Aa!
Gömlek zombi.
Aa! Lan beni dövüyor.
Seni ne yapıyor?
Dövüyor.
Ölüyor mu?
Kanka bu sana da ya.
Ölüyor. Ölüyor zaman koyayım.
Ne bok yiyeceğim.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Şunu öldürmeden gitmem. Oğlum yatakta zıplanmaz, günahtır.
Biri de burada dövüyor.
Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Bir dahakine görüşürüz inşallah.